Selamlar arkadaşlar. Bugün seni aldım abi. Kha'Zix aldım. Böyle her şeye tek atan değişik bir Kha'Zix yapalım. Mutlak odaklı e, yaklaşan da olsun. Oyun uzasın böyle. Dakika kırk elliyi görelim istiyorum. İnşallah uzar bu oyun. Çünkü pikler tam böyle uzamalı. Viktor, Vladimir. Vladimir'le şey Viktor diyorum. Vladimir'le Kassadin. Viktor nereden geldi? Rus ismi da kardeşim karıştı Vladimir'le. Vur oğlum. Vur kardeşim vur. Biraz daha leş. Bol bol leş bana. Bu LoL'de en çok sevdiğiniz şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak. Birincisi bin gold'luk shutdown. İkincisi de sağlam leş. Bayılıyorum. En sevdiğim şey. Bakalım bugün acaba hangi primat gelecek takım ya da gelmeyecek. Geçen belli girdim var ya, komedi ya harbi diyorum. Böyle inşallah yaşam böyle şeyler. Gelin buraya. Hep yat oğlum. Bu ne aga? Okey, şuraya gidelim. Şöyle çakalım şuna bir tane. Buna vurmaya devam edeceğim. Çünkü küçükleri zaten benim şey bura bura kesiyor. Bunlara zaman harcamayacağım. Biraz daha hızlı kesebilsem iyiymiş. Okey, fine. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Öleceksin lan. Ben öldüm adam izlerken. Gank istiyor. Aga oynayışa gank atmam bu arada. Dümdüz eli tamamını hit yiyip öldü bedava. Herife gank istiyor. Atmam. Kötü adam. Kötü oyuncular gank atmayın arkadaşlar. Alasınlar. Gank, gank desine atmayın. Sadece iddia herif yok ya. Oo Darius. Bak Darius'a gank atarım abi. Darius. Camplerim bu çocuğu. Ben bugün jungle dönebilecek miyim ya? Bu ne abi? Bu neymiş be? Jungle bir saattir jungle dönüyoruz ha. Biraz potlayalım. Canım okudu jungle benim. Çok hızlı vuruyor. Okey güzel. Şimdi de yürüyebiliriz. Kasının canı var mı? Yok. Okey. Scuttle mid yapacağım. Ben muteliyim ya. Çok aşırı ping atıyor. Gel ping atıyor. Olmaz. Atma. Atma kanka. Atma. Ben geleceğim zaten şimdi. Biraz iki saniyede yaşarsan geleceğim zaten. Tamam. Bak aldım. Sabrın sonu selamet. Oto taran saat bilmiyorum. LoL'de bir olay var. Normalde flash'lı adam oto atak atmaması lazım. Ama işte atıyor LoL'de. Enteresan. Erken vursan sayıyor onu yani. Normal saymasa daha iyi olur bence. Mantığa aykırı çünkü. Adam flash atmış. Ama erken attığınız için oto sayıyor. Bu golemi kessem... Yok yok yok. Pet. Pet'te şöyle yavaşlarız. Beyaz atalım. Şimdi burayı kesersin diğer tarafta kesmem gerekecek. Dönemem.
Ee, ne alsak ya? Hydra mı alsam? Yine Hydra alacağım. Hydra'yı insanlar nerf ediyor ama sömürüsü nerf ediyor arkadaşlar. Aldı A D nerf yemedi. Güzel A D veriyor. A nerf yemiş lan, altmış beş A D olmuş. altmış beş mi lan yoksa bu? Ebedi kaç A D veriyor? yetmiş. Hmm, nerflemişler. Ama bunu sadece emmesini nerflememişler miydi ya? beş A D nerf atmışlar. Yüzde. Neyse aldık artık, yapacak bir şey yok. Almasak iyi de. Ha, belki iş yapar late'de, bakalım. Ejder'e girse miydim ya? Ejder'e girebilirdik aslında. Bot'tan kill aldı. Ejder çok free'di orada. Ama yardımsız kesemem o Ejder'i. Kes artık lan ona mı? Flash'ını aldım herifin. Ignite'ın da var. Böyle mi? Nasıl tokatlıyor çocuğu ya? Böyle mi çocuğu var? Bir tokatlıyor, bir tokatlıyor. Darius neler yapıyorsun? Yedim benim ben. Seviyorum ya ben Darius'ları. Lane, Darius'un adam lane domine eder kardeşim. Bam bim keser. Jungle gank'i yemeden o lane'i çok rahat ezmesi lazım. Ya da gank katılır aslında ama çok in, ileride lane.
Kıskaçlarımı biliyorum.
Hydra iyi oldu abi burada. Ne diyorsunuz? Güzel oldu bence. Dur lan yerinde. Öyle dönmüş. Okey. O bile de ölecekti zaten belliydi hacı. Alabileceğim bir şey var mı benim burada? Yok. Ejder'e gidebiliriz. Scott'ı da Ejder'e alabiliriz buradan. Base atıp koşsam da olurmuş ama bota koşacağım dümdüz. Geliyorum. Tabii biraz fazla abarttı. Çok bekledi yani. Base atması lazımdı ama sorun değil bence. E ne oldu?
Bir de bakacaklar, yem olmuşlar.
Geliyorum. Şu an böyle girdim ama Lux base attı diye girdim. Çünkü gözükmesi lazımdı şimdi. Gözükmediğine göre base atmıştır. Ne yaptı? Gördün mü burayı şimdi?
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Kaç vuruyor Q'm? iki yüz altmış dört. Oğlum ölüyoruz lan. Hah tamam aldım. Can doldurayım. İlk baş can. Ejder neymişsin be kardeş? Ağzıma vur, ne biçim vuruyor Ejder, görüyor musunuz? Lan dur lan yerinde. Dur yerinde.
Tamam. Çöp geç çakalım hacı. Adam ormana girmem lazım aslında benim kendi ormanıma girmek yerine ama. Bilmiyorum. Çok jungle'da çok farm atıyorum ben fark ettiyseniz. Alışkanlık bu ya. Bu sezon ya geçen sezon ben jungle oynarken yani çok fazla farm atıyordum. Alışkanlık olmuş. Normalde mesela Kha'Zix oynuyorsanız gere gerekiyor da farm at. Ben ormana girin, adam ormanda kesin acı. Anladın mı? Bir adam ormanda patır kütür kes. Viego mesela geri şu anda. Blue'suna gidip kesebilirim adamı. Burayı kesip base atıp, anladınız mı? Burayı keseceğim şimdi şurayı. Tamam mı? Base atacağım. Bekleme süresini alacağım. Koşacağım adam Blue'suna. Adam Blue'su çıkmış olacak. Adamı keseceğim. Böyle yapmak gerekiyor ama yapmayacağım. Çünkü farm hastasıyım abi. Harbi farm hastasıyım ben ya. <laughs> Neyse oynasın çocuk. Siz yapmayın böyle farm. Seviyorum ya. Vallahi dayanamıyorum. Meret fena bırakılmıyor. Zevk alıyorum. Bu dakikaya yaklaşıyor ya farm. Aşırı haz veriyor. Size oluyor mu haz? Fena haz veriyor. Kardeş farm alsaydın kalsaydın. Level lazım sana. Boş ver sağ sol. Önce farm sonra Ram kardeşim. Red'imizi alacağız. Golem'i alırım. Aslında Herald'da alsam iyi olur. Aslında burada base atmak gerekiyor. Çünkü Herald'da adam girse benim resetim yok. Hani item almamışım. Üstündeki para çok fazla. Bir anlam yok, anladınız mı? O yüzden şöyle yapacağız buraya hızlıca. Tamam. Hem bu spam'e atmam peki.
Teker teker.
Güzel. Bunu tek attık mı? Attık. Okey. iki yüz gold diyor. Bu almak lazım. Alacağım bunu. Bir, varan bir, varan iki. Yapamadık. Varan iki böyle yapacağız.
Durmuyor.
Bot alalım artık arkadaşlar. Dakika kaç olmuş, koşalım. Ya da gidebilirim. on üç tem kaldı. on üç sekiz sonra hızlanacağım. Darius'a da gank katılırmış usta. Adam fena fena. Darius var ya tam oyuncu abi, anladın mı? Patır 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 şey acımıyor. Viego o topa gank gelecek Viego. Bebeğim geliyorum Darius. Viego'ya doğru geliyorum. Bekle sendeyim. Geliyorum Viego nerede Viego'm? Viego aha Vision Ward varmış. Aa sen al onu. Sen Fest'in bıraktım sana. Viego nerede ya?
Ya ya.
O adam bir topa gank atmıyor usta. Orman dönmüş gitmiş. Kardeşim bir topa gank atın. Çocuğun hali yaş ya Fioran. Neyse gidelim bari bunu alalım. Kime niyet, kime kısmet kardeşim. Aha. Ben biliyorum. Nasıl pusup beklemiş orada ya.
Bir av geliyor.
Cana bak. Abi şaka mısın ya? Sal beni. Öf. Bir can kaldı herifte. Kesebilir miyim acaba? W'si var değil mi? Keser beni bence bu. Level alacağım şimdi ama Red'den can doluyor yavaş yavaş.
Dayanamıyorum. Şeytan dürtüyor, dayanamıyorum acı. Base atalım mı? Viego'yu kesti, yetişemedim. Gördünüz mü Viego'yu? Çakal Carlos. Kanka para lazım ya. elli gold lazım. beş gold lazım, alsaydım. Şimdi alırım da anama sönmesin diye almıyorum.
Başka bir bakış açısı.
Nasıl smite atarım en kötü şunu kesip. on üç tek. Galiba Herald'a es geçeceğiz ya. Herald'ı aslında es geçmesem iyi olur ama Herald'a es geçip Ejderha'yı oynasam Alev Ejderi çok iyi ya. Bir de Herald Ejder yapabilir miyim ki hızlı oynarsak? Yaparım. Hemen base'den çıkmam lazım. Çok hızlı. Hiç canımı doldurmadan koşup hayvan gibi buna lapsiye girip Ejder'e koşmam lazım. Ejder'i secure'lar misiniz? Bot lane. Buraya ward atarsalar, secure'salar çünkü Viego bot. Aha yattı o. Yani secure'leyemezler, ölecekler çünkü. Mecbur ben koşacağım oraya.
Elime edeceğim.
Hmm, hayaller hayatlar abi. Neyse herhalde artık geç alırız, geldim. Enteresan mı durum değil mi? Korkuyor. Viego korktu. Gelse keserdim. Hmm. Oo, Vladimir sıfır beş olmuş. üç yüz seksen dokuz vuruyoruz değil mi? Git artık kanka ya.
Havada kan
Kaşınıyorsunuz kaşınıyorsunuz. Şu ejderi san alayım işte, yormayın beni. Yormayın beni. Alayım ejderimi gideyim işte şuradan ya. Diyorlar ki vur bana. Millet de geliyor buraya.
Benden korkuyorlar.
Abi rahatladın mı Vladimir? İşe rahatlamışsındır kanka. Ulti de attı. Güzel. Ignite olsa bir de Karasat kese keserdi. Ghost girmiş. Kardeşim koşmaya girmiş oyuna. En sevdiğim Vladimir oyuncusu. Ghost, Flash, Phase Rush. Koşalım. Flash atıp koşalım içeriye. Hülo. Biraz Lane Farm çalsam. Haydaramsız tekler ama sorun değil ya. Herald'a gidip başlamam lazım. Biraz geç bir Herald olacak ama sorun değil. Evet, alıp başlarım.
Fazla farm avantajı ne biliyor musunuz hacı? Level on level. on level'ın dört killim var. Kassadin'de Mejai stack. Oo tamam güzel. Kassadin durumu gayet iyi. Kassadin arkadaşlar öyle bir char ki yani iki kill alın kazanıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. R tuşuna ayak parmaklarınızı basarak win alabilirsiniz. Sıfır yetenek, full güç, <laughs> her şey max. Beynim yok, tek atıyorum şampiyonu. Bir kere ben şeyde West'te böyle almıştım. Hayırlı tamam mı? Marcelo. Karşıya talonu çekti adam. Beni bir kesiyor, bir kesiyor var ya, böyle parçalamak yok. Patırı kütürü böyle on beş kere gördüm galiba. En son bir on yedi falandım galiba. bir on yedi falan büyük ihtimalle öyleydi. Uzadı maç. on altı level oldum. Gittim bir tane R attım, öldü adam. Yani on beşe kesen adama tek attım. otuz kilo vardı herifin. Gittim tek attım, maçı bitirdik. Öyle bir şampiyon yani. Ve item de full değildi yani. Eksik itemlerim. üç item falan. Komik oyundu ya. Komik char hatta. Char komik. Komik bir gücü var char'ın. Ne biçim vurdum lan öyle ya. Kardeşim Blue'na geliyorum. Blue'na geliyorum. Sen nasıl Darius'a gittiği için <laughs> ya Darius'a gittiği için İğrenç herif.
Yem olmuşlar.
Kanka hadi git ya. Haydi bir git ya. Vallahi bir git. Çok kaşınıyorsun sen, bir git hadi. Biraz farm amacı. Haydır ya. Ee.
Karanlığın içinde.
Dojladım ama dojlamadı. Fiora güzel char ama ha. İtem yok, tek attı bana. Bir öl, ölmez şey ölecek diye öldürecek bir şeyler oldu orada da tırstım bir tık. Darius bir tane daha vursa keser. Aha. Yaşattı exhaust. Okey. Sinsi pençe gerek yok bence. Fightlar uzun sürüyor. Fiora Miora. Bence kararma iyidir. Can çalma da veriyor. Emme mi diyelim ona, mutlak sömürü. Emcik emcik veriyor acı. Kassadin kardeşimizin durumu güzel. on bir level. on altı level'da R ya da E upgrade arkadaşlar. Bence rakip kırılgan E upgrade olabilir. Ez Lux falan var. Çok iyi olabilir diye düşünüyorum. A D'miz bu arada iki yüz seksen bir. Daha da artıyor. Şu adam ormana girmeye başlasam iyi olacak bu arada ya. Harbi diyorum. Girmiyorum niye bilmiyorum. Bir girsem iyi olacak. Girmenin zamanı geldi yani. Sıkıntı da aldım. Adamlar wave gitti ve kaçtı bir anda. Gördünüz mü?
Gelen
Yani ittiler ve gittiler. Aha, Ezreal kardeşimiz buradaymış. İçimden koşu görüyor musunuz hacı? Bir anda adam dibinde benim. Görüyor musunuz?
Bir anda dibindeyim adamın yani. Adam anlamadı bile. O kadar hızlanıyorsunuz ki yani. Çime gir bak hop tık. Botum yok, beş yüz koşuyorum. Bayağı mesafe atlattırıyor. Yomu da alsak mesela öf. Şimdi Yomu alacağım mesela, gör hızı yani. Normalde kara balta alsak iyi ama Yomu bence çok egzantrik olacak buraya. Orman dönmüştür diyorum, dönmüş. Bir tane Vision Ward atma gerek var mı? Yok. Adam top side'dan gidiyorum şu an buradan. Hızlıyım çünkü buradan her yana hızlanıyoruz acı. Buradan hemen gelsin buraya. Okey. Zadem oldu. on altı dakika. Farm, A D ortada acı. Bu kadar. Farmın gücü işte. Bir anda zaten spike'landım. Farm spike nasıl olduk bir anda arkadaşlar? Evet kanka. Ey yavrum. Duvarın içindeyim, ne yapacaksın? He, ne yapacaksın? C D R bot alabiliriz ama almasak mı ki? Alsak mı ki? Aldım. C D R bot gördüm, dayanamıyorum. C D R bot niye alıyorum biliyor musunuz? Yoğumu falan alacağım. Karabaltı falan Death Dance alırız. Hem tanklaşırız, hem koşarız, hem vururuz. İyi olur. Senin garaj alabilir aslında. Ha ejder. Ejder alalım bir. Geliyorum ejder'e. Yani yürüm. Geleyim yavaş yavaş. Ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Ben de beklen kuzum. Jungle sanır mı ya? Lux çalabilir ha bunu, biliyor musunuz? O yüzden şöyle son anda burst atalım. Ee, şu Bloom alacağım. Ormanı salacağım. Artık adam ormana koşup girelim acı. Adam orman iyi dönüyor ya bu arada. Ben dönmesem şey iyiydi ama Red'ine gideceğim şimdi. Ben de hep aynı almış Blue'yu, fark ettiniz mi? Red'e çıktı. Hep aynı almış. Adam full mirrorlamış beni yani. Benim hizamda oynamış hep. Şimdi adam gelecek buraya. Red'i almaya gelecek kardeşim. Nereden gelecek acaba? Onu bir keselim. Acaba nereden geliyor bu? Güzel de beni nereden gördü? Vardı var galiba burada bir yerde. Bir yerde vardı var arkadaşlar. Çocuğum ben size söyleyeyim. Üf, nasıl falan lan canım. Bayılıyorum ya bu jungle rolüne. Abi. F F geldi. F F. F F koşamadık. yedi yüz elli sekiz koşamadık. Hemen böyle F F tuşuna kardeşlerim hemen basıyor. Bir inancı birazcık kilmil yok ama Kha'Zix'e de bir gıcık çaracı. Fed oldu mu tutamıyorsunuz. Ormana giremiyorsunuz. İnanılmaz kanser bir şampiyon. Ultisi çok hızlı geliyor. Ya Kha'Zix'in fed olduğu maçta oynamanın mantığı yok gibi bir şey aslında. Haklılar bu konuda. Ben de oynamazdım. Bir şey yapamıyorsun ki abi. Baksana daha ölmemişim. Kasının da var aynı zamanda. Fed olmuş çocuk bayağı. Bize min maç. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.